Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Büyükçekmece Belediyesi ve Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı işbirliğiyle düzenlemiş olduğumuz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında devrim kanunları ve halifeliğin kaldırılması konus-, konusunun konuşulacağı söyleşimize hepiniz hoş geldiniz.
Sinan Bey, üçüncü soruma geçiyorum. Evet, burada evet. Bir şeye direkt Atatürk özelinde halifelik kurumuna bakışını bir gelelim istiyorum.
Şimdi bu süreçte tabii Mustafa Kemal Paşa bütün bu tarihsel süreci bilen lider olarak halifelik Türk milleti için baş belasıdır diyor. Halifeliği kaldırmadan önce çıkmış olduğu yurt gezisinde. Biliyorsunuz Eskişehir İzmit gezisi vardır Mustafa Kemal, Batı Anadolu gezisi vardır. Eskişehir'de, İzmit'te de konuşmaları vardır halkla ve gazetecilerle. Orada yaptığı konuşmalarda şunu görüyorsunuz. Halifeliğin Türk milleti için hiç de iyi bir kurum olmadığını, Türk milletinin yükünde, sırtında bir yük olduğunu, bir kambur olduğunu, kendi ifadesiyle, Atatürk'ün kullandığı ifadeyle e, söylersek halifelik baş belasıdır diyor. Az önce hocam da ifade etti. Bu ifade bize ait değildir. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk kendisi bu ifadeyi kullanıyor. Türk milleti için baş belası olduğunu söylüyor. Bir de Nutuk'u okursanız orada detaylı şekilde halifelik hakkındaki analizlerini görürsünüz. Bakın on yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte İzmit'te yaptığı toplantıda, konuşmada, basın toplantısında halifelikle ilgili bir soruya şöyle cevap vermiş. Hilafet demek bütün İslam alemini kapsayan bir yönetim demek ise tarihte bu hiçbir zaman görülmemiştir diyor. Az önce anlattı hocamız. Bütün İslam aleminin bir nokta, bir noktadan sevk ve idaresi halife adında bir adam tarafından yönetilmesi görülmemiştir. Diğer bir prensip de şer'en, dinen hilafet denilen şey aslında yoktur diyor. Yani biraz önce anlattığı şeyleri anlatıyor Atatürk. Ve burada çok ilginç bir şey daha söyleyeyim size. Hani diyorlar ya devrimleri yaparken halka mı soruldu, halkla mı konuşuldu? Evet, halka konuşuldu, halka gidildi, gazetecilerle konuşuldu. Evet, konuşuldu. Bakın halifeliğin kaldırılması gibi radikal bir devrim söz konusu. Onu kaldırmadan önce halka gitti Atatürk. Batı Anadolu gezisine çıktı. Halkın sorularıyla karşılaştı. O sorulara cevap verdi. Gazetecileri çağırdı. İstanbul'un muhalif basınını çağırdı. İzmit'te basın toplantısı yaptı. Gazeteciler sordu. Halifelik nedir? Kalkacak mı? Kalk Tek tek anlattı. Açık açık.
Nasıl zararlı olduğunu anlattı. Üstelik yüzde doksanı okuma yazma bilmeyen bir din tarım devleti Türkiye o sırada. Yani işte bana şöyle derler böyle derler diye de çekinmeden anlattı halifeliğin hiçbir işe yaramadığını yüz yıl önce. O zaman öyle bir idareciydi Mustafa Kemal Atatürk, öyle bir yöneticiydi. Türkiye'yi öyle e, o anlayışla yöneticiler kurdu, idareciler kurdu, devlet adamları kurdu. Bugün oy almak için iktidarıyla, muhalefetiyle ya neredeyse hep birlikte hilafet güzellemesi yapacaklar. yüz yıl sonra bugünkü siyasetçiler, geldiğimiz noktaya bakıyoruz. yüz yıl önce neredeymişiz, yüz yıl sonra neredeyiz? Atatürk diyor ki ne koşulda olursanız olun millete gerçeği söyleyiniz. Ve gerçeği de kendisi açıkça ifade ediyor ve halifeliğin Türk milleti için bir şey kazandırmadığını söylüyor. Ona halife ol teklifi geliyor. Nutuk'ta anlatıyor. Ya diyor Hindistan'dan Müslümanların temsilcisi geldi, halife olmamızı teklif ettiler diyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek bu devleti kurduk, bu cumhuriyeti kurduk diyor. Ayrıca dünyadaki bilmem üç yüz milyon Müslümanı diyor, nasıl diyor tek noktadan idare edebiliriz diyor. Bu akla da uygun değildir, dine de uygun değildir, çağa da uygun değildir diyor. Bu teklifleri geri çevirdim diyor tabii ki, hiç düşünmeden. Yani böyle bir teklifle de gelmişler. Nutuk'ta bunu bize anlatıyor. Ve o sırada halifeliğin kaldırılmasına karşı çıkan hocalar var, kitaplar yazıyorlar, risaleler. O hocalara da cevap veriyor. Bu basın toplantısında cevap veriyor. Mesela Şükrü Hoca'nın yazmış olduğu bir kitap var. Halifelikle ilgili. Halifeyi diyor kaldıramazsınız, halifeliği kaldıramazsınız diyor. Halife meclisindir, meclis halifenindir diyor. Bütün bunlara karşı çıkıyor Mustafa Kemal Paşa ve bilimsel olarak karşı çıkıyor ve cevaplar veriyor. Yani bu tezleri savunan din adamlarını asmıyorlar. Bir de böyle bir şey var ya, şapkaya karşı çıktı asıldı, hilafeti savundu asıldı. Yok böyle bir şey. Hilafeti savunan hocalar var. Kitapçıklar yazıyorlar. Atatürk de çıkıyor o hocalara cevap veriyor. Tarihsel, bilimsel cevaplar veriyor. Nutuk'ta bunu anlatıyor. Diyor ki Şükrü, Hoca Şükrü diyor yazmış diyor işte. Halife meclisindir, meclisi halifenindir diye diyor. Bunun neden bir safsata olduğunu anlatıyor basın toplantısında. Hocaya cevap veriyor Atatürk. Hocayı götürüp basmıyorlar yani. E şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün halifelikle ilgili söylediklerini ben e, geçen bir yazımda derledim. Birkaç paylaşımla sorunuzun e, cevabını tamamlayayım izin verirseniz.
Atatürk halifeliği anlatıyor diye Cumhuriyet'te yazdım ben bunu. Şöyle diyor Mustafa Kemal Atatürk on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üç İzmit'te. Şöyle bir hayal vardır ki hilafet sıfatını takındığınız zaman bütün İslam alemi bize yardım olacaktır zannederiz. Ya nedir yani? Felaketli anları geçirdiğimiz zaman ne yaptılar? Bizim aleyhimize gelip savaştılar diyor.
Evet.
Bunu halkın gözünün içine bakarak söylüyor Mustafa Kemal Atatürk. Ya bugünkü politika, oy bekleyen politikacılar gibi davranmıyor halka. Bir, birkaç, iki, birkaç alıntı daha vereyim. Mesela Batı Anadolu gezisinin amacını açıklarken uzun uzun konuşmalar yapmış. Hadi bakın gerçekten diyor bir grup diyor Afyonkarahisar Milletvekili Hoca Şükrü'nün imzasıyla İslam Halifeliği ve Büyük Millet Meclisi adıyla bir kitapçık yayınlamışlar diyor. Mustafa Kemal Paşa cevap veriyor Hoca Şükrü'ye. Bu kitapçığın Ankara'da on beş Ocak yirmi üçte yayımlandığı ve bütün meclis üyelerine dağıtıldığı bana İzmit'te bildirildi diyor. Kitapçığın üzerine sadece bin dokuz yüz yirmi üç yılı yazılmıştı. Ama daha ben Ankara'dayken hazırlanıp basıldığı ve benim Ankara'dan ayrıldığım on dört Ocak yirmi üç günü ortaya çıkarıldığı anlaşılmıştır. Şükrü Hoca Efendi ve arkadaşları Halife Meclisi Meclis Halifenindir gibi bir uydurma sözle Millet Meclisi'ni Halifenin danışma kurulu ve Halifeyi meclisin ve dolayısıyla devletin başkanı gibi göstermek ve kabul ettirmek istemişlerdir. Arz etmeliyim ki Şükrü Efendi Hoca ve onun imzasını ileri süren politikacılar sultan veya padişah unvanını taşıyan bir hükümdar yerine ünvanı halife olan bir hükümdar koyarak konuşmalar ve iddialar ortaya atmışlardır. Bütün Müslümanları kapsayacak muazzam bir hükümdarın eline kuvvet olarak üç yüz milyon Müslüman ümmetinden yalnız on on beş milyon Türk halkını lütfetmişlerdir diyor. Artık diyor Türk milleti başkaları için ölmeyecektir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Halifelik hayali ya da benzer hayallerin peşinde diyor artık verecek canımız yoktur diyor Mustafa Kemal Atatürk. Halkın gözünün içine bakarak. Ve bu kurumun neden gereksiz olduğunu anlatıyor uzun uzun. Bakın henüz halifelik kaldırılmış değil. Yurt gezisinde bunları söylüyor. Gazetecilere söylüyor ki yazsınlar. Halkla konuşuyor. Kamuoyunu hazırlıyor. Ve bu sayede halifelik kaldırılabildi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte. Eğer Atatürk'ün bu tavrı olmasa, bu bilgi düzeyi, bu bilinç düzeyi, bu devrimci kararlılığı olmasa, hocam da herhalde bana katılacaktır. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılamazdı. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik hiç kaldırılamazdı.
Hiç.
Atatürk'ün, Atatürk'ün devrimci iradesi, kararlılığı, tarihi doğru okuması ve bu millete duyduğu aşk sayesinde bütün bu devrimler gerçekleştirildi. Yani burada şunu söyleyen herhalde çıkmayacaktır. Efendim şu silah arkadaşları da halifeliğin kaldırılmasına kar-, e, taraftardı. Onlar da işte saltanatın kaldırılmasına çok da gönülden evet dediler.
Öyle olmadı, keşke olsaydı. Onun için Mustafa Kemal Atatürk o meclisteki milletvekillerini de etkileyerek, gerekirse tek tek konuşarak, ikna ederek bu işi başardı. Ve dedi ki bakın çok önemli bir nokta, Cumhuriyetin sürekliliğini sağlayabilmek için laik olması gerekiyor diyor. bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte mecliste yaptığı konuşmada. Ve ordunun siyasetten ayrı olması gerekiyor diyor. İki şeyin altını çiziyor. Cumhuriyetin laik olması, yani dinle siyasetin ayrı olması, dinle dünya işlerinin ya da ayrı olması. İkincisi de orduyla siyasetin ayrı olması. Daha bunu bize yüz yıl önce söylemiş. Teşekkür ederim.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.